Kripto paralar piyasada var olmaya başladığı ilk günlerden itibaren insanlar tarafından bir yatırım aracı olarak kullanılmaya başlandı. Bitcoin ismini ilk duyduğumuz zamandan bu yana kendi içinde ve piyasa genelinde birçok iniş çıkış yaşayan birimler bazı zamanlar insanlara kazandırırken bazı zamanlarda ise insanları yanıltmayı başardı. Bitexen kıdemli araştırma uzmanı İlker Yıldız, Token kafası mikrofonlarına kripto paraların çıktığı günden bu yana yaşadığı yükselişleri ve inişleri değerlendirdi.
İlk bahsedeceğimiz A T H seviyesi aslında Bitcoin'de iki bin on yedi yılındaki A T H seviyesi. Yani tüm zamanların en yüksek seviyesi A T H seviyesinden bahsederken bu da on dokuz bin dolar seviyelerindeydi. Daha sonra iki bin on yedi yılından iki bin yirmi yılı Aralık ayına kadar bir akümülasyon sürecinin içerisine girdik. Bitcoin ve diğer kripto paralarda. Akümülasyon sürecindeki bahsettiğimde fiyatların aşağı yönlü, aşağı yönlü fiyat hareketlerinden sonra da yatay yönde fiyatların akümüle olduğu bir senaryo. Şimdi iki bin yirmi Aralık ayına geldiğimiz zaman on altı Aralık tarihinde artık hem piyasalarda Covid etkisinin arttığı, iki bin yirmi yılının başından itibaren başlayan Covid etkisiyle birlikte e, piyasalara fon e, akışının gerçekleştiği, e, Fed'in fonlama faizlerinin düştüğü, e, faizleri aşağı indirerek e, piyasaya para akıttığı, dünyadaki global para arzının, küresel para arzının çok yüksek seviyelere çıktığı zamanları gördük. E, bu da tabii ki e, Fed'in e, Covid dolayısıyla e, piyasalardaki yavaşlamayı e, engellemek için piyasalara para aktarması yoluyla oldu. E, Fed'i takip eden diğer bütün merkez bankaları da e, bunu dünya genelinde yaydı ve e, tüm dünyaya baktığımız zaman aslında iki bin yirmi yılında Covid'in başlangıcıyla e, yatırımların azalması, tedarik zincirindeki bozulmalar, e, arz ve talep dengesinin bozulması gibi senaryoların negatif bir etkisinin olması gerekiyor. Ancak iki bin yirmi yılı hem e, küresel piyasalar tarafında, e, geleneksel finans piyasasında Nasdaq ve S and P tarafında bahsedebiliriz bundan. Hem de Bitcoin ve kripto paralar tarafında önemli bir yükseliş senaryosunun başlangıcı oldu.
Enflasyon ve dünya ekonomisinin kripto paralar üzerinde de doğrudan etkisi olduğuna değinen İlker Yıldız, dünyadaki parasal dengelerin kripto paralara da yön verdiğini söyledi.
Tabii bu parasal e, bolluğun altında, altında oluşan enflasyon baskısı, e, bir yerde para ne kadar çoksa o ürünlere her zaman daha fazla fiyat vermek isteyen insanların sayısı da artıyor. Eğer para çoksa, ürün azsa, tedarik zincirindeki bozulmalar hala devam ediyor Covid nedeniyle. Ürün azsa ürünün fiyatında artış gözlemlenecektir. E, bu finansın, ekonominin doğal e, sirkülasyonudur, dönüşümüdür. E, para çok olduğu zaman, yani para arzı çok olduğu zaman enflasyonun artışıyla birlikte iki bin yirmi sonu ve iki bin yirmi bir arasında bu senaryonun yavaş yavaş ilerlediği ama e, henüz piyasalara yansımadığı bir dönem geçirdik. E, sıfır nokta yirmi beş faiz oranıyla Fed e, fonlarken piyasaları e, şu an bulunduğumuz konumda yüzde dört buçukluk bir e, faiz oranına sahip Fed.
E, peki bu senaryo nasıl oldu? iki bin yirmi bir yılında iki bin yirmi bir Aralık ayına kadar altmış dokuz bin olan, Aralık ayında e, bir önceki yılda hatta şu an bir yıl, e, yaklaşık bir yıl bir ay geçti, e, bu süreçten ve şu an on altı bin sekiz yüz seviyelerindeyiz Bitcoin tarafında. E, ancak bir yıl bir ay önce altmış dokuz bin dolar seviyelerine yakın bir krip-, e, Bitcoin vardı ve diğer kripto paralardan da benzer şekilde bahsedebiliriz fiyatlanmalarından. Şimdi bu senaryoda e, Fed'in artık parasal sıkılaşma ile birlikte piyasadaki parayı, fazla parayı enflasyonu engellemek için e, çekmek istedi. Bunun için de yüksek faiz oranlarını, e, vererek, e, insanların parasına ben sizin paranızı daha fazla, e, değerli olarak değerlendirip para vereceğim, e, faiz vereceğim ona, tabiri caizse para vermek ve onları fonlamak. E, siz bu, e, fonlarınızla, yatırımlarınızla, e, piyasadan çıkın ya da daha fazla yatırım yapmayın, bana getirin anlamında kullandı. Şimdi e, faizlerin artması demek insanların yatırımlarını yapmaması. Çünkü neden? Yatırım yapmak her zaman risklidir. Yatırımınızı bir, e, merkez bankasına ya da bankaya faize yatırırsanız garanti para kazanırsınız. E, bunun da enflasyon oranıyla dengeli olması gerekir tabii ki.
Fed'in piyasayı dengelemek adına daha önce hiç olmadığı kadar faiz arttırımlarına gitmesinin şu an bile gördüğümüz dalgalı sürecin en büyük sebebi olduğunu dile getiren Yıldız, tüm artış ve iniş senaryolarının Fed'e bağımlı olduğunu da anlattı.
E, bu faiz arttırımlarının neticesini de yavaş yavaş görmeye başladı. En son açıklanan yedi virgül onluk bir, e, enflasyon oranı mevcuttu. E, Amerika'da Fed tarafından ve bu kararla birlikte, e, artık, e, Fed'in yavaşlama sinyallerine, faiz arttırımında yavaşlama sinyallerine girdiğini göreceğiz. E, zaten baktığımız zaman ko-, e, geleneksel finans piyasalarıyla korelasyonu çok yüksek olan bir Bitcoin'den bahsediyorduk son iki yıldır. E, yani geleneksel finans araçlarıyla, hisse senetleriyle, tahvillerle, e, ilişkisi çok yüksek. E, son zamanlarda çok yüksek miktarda kurumsal yatırımcı girdi. Büyük fonlar, büyük şirketler, e, işin içerisine girdi. E, bunlar olduğu zaman merkeziyetsiz yapı henüz, e, tamamen söz konusu olsa da, e, henüz bu yatırımcıya yansımadı. Teknoloji merkeziyetsiz, e, platformlar merkeziyetsiz, e, projeler merkeziyetsiz oluyor. Ancak yatırımcılar henüz bu merkeziyetsizlik kavramını tamamen, e, hisset, hissedemiyorlar. Çünkü büyük yatırımcılar işin içerisinde. Bu senaryo devam ettiği sürece de e, Fed'in politikaları ve küresel ekonomik politikalar her zaman, e, Bitcoin'in fiyatını belirleyen önemli unsurlardan biri olacaktır.
İlker Yıldız son olarak yaşanan bu tüm sürecin ardından iki bin yirmi üç yılından itibaren gerçekleşebilecek senaryoları da yorumladı.
Peki bundan sonra ne olacak? E, iki bin yirmi üç yılında artık Fed, e, sıfır nokta yetmiş beş yani yetmiş beş baz puanlık bir faiz artışına gidecek. Onu kesin gözüyle bakıyoruz. Bank of America'nın, Deutsche Bank'ın, Goldman'ın, e, birçoğunun zaten tahmini de bu. Fed'in açıklamaları da bu yönde. Şimdi bu, e, senaryoda Fed'in ilk üç toplantıda sıfır nokta yirmi beş baz puanlık bir faiz artışına gitme ihtimali bulunuyor.
E, bu ilk üç toplantıdaki sıfır virgül yirmi beş baz puanlık, e, yirmi beş baz puanlık yani sıfır virgül yirmi beş yüzde e, artış e, Fed'in ilk üç toplantı sonrasında artık pas geçme ihtimalinin yüksek olduğu ve e, hatta eğer enflasyon oranında beklenen seviyeye gelirse Haziran ayı itibariyle iki bin yirmi üç yılının ikinci yarısı itibariyle faizlerde bir düşüşe gitme ihtimalini yüksek gösteriyor. E, bu da tabii ki faizlerde düşüş olması demek kripto para piyasalarının başta Bitcoin olmak üzere yükselmesi, yukarı yönlü hareket etmesi anlamına gelecektir. Çünkü ilişkisi çok yüksek. Ee, az önce de bahsettiğim gibi iki bin yirmi faizlerin çok düşük olması, iki bin yirmi yılının sonlarına doğru Bitcoin'in yükselmesi, faizlerin düşük olduğu her süreçte Bitcoin'in ve kripto paraların yüksek prim yapması ve yukarı yönlü hareket etmesi, iki bin yirmi bir yılı Kasım ayı itibariyle Fed'in, e, faiz arttırmaya başlayacak olduğunu duyurması ve iki bin yirmi iki yılının ilk toplantısında faiz arttırmasıyla, e, arttırmaya başlamasıyla kripto paralar ve Bitcoin'de düşüş senaryoları başladı. E, bu korelasyon, bu yüksek, e, pozitif korelasyon Bitcoin'in geleceğini çok belirleyecek. E, bu da Fed'in artık Haziran ayı itibariyle iki bin yirmi üçün ikinci yarısı itibariyle pivot yapma, yani faiz oranlarını artık ters yönlü çevirme hareketinin başlangıcıyla kripto paraları tekrar canlandırma ihtimali bulunabilir. İkinci senaryo şu, e, Fed'in ilk üç toplantıda yirmi beş baz puan yapma ihtimalini söylemiştik. İlk toplantıda tekrar bir elli baz puan artış gerçekleştirebilir. İkinci toplantıda yirmi beş baz puan artış gerçekleştirebilir. Bu da artık Fed'in üçüncü toplantıda pas geçme ihtimalini gösteriyor bize. Bu da daha yakın bir senaryoda kripto paraların hızlı bir şekilde toparlanma sürecine girme ihtimalini gösteriyor.